Pardon, 93, 93. Her 6 ay. 73 bizim kuruluş tarihi 1927. Bizim büyüklerimiz Makedonya göçmeni olarak Balkan Savaşı sırasında göç etmek zorunda kalmışlar. Öncelikle büyük amcamız Eskişehir'e geliyor. Burada istasyonda salepçilikle başlıyor işi. Kardeşi Fazlı amcamı ve babam Mazlum'u yanına alarak Eskişehir'deki çarşı içinde işletmeyi açıyorlar. Tabii ki Eskişehir halkı tarafından bayağı ilgiyle karşılanıyor. Niye ki? Çünkü o dönemde Cumhuriyet'in ilk yıllarında insanlar işte fabrikalar açılmış, çalışanlar var, memuru var. Bu insanlar gideceği bir sosyal hayatları kısıtlı. Bir tek Mazlumlar Muhallebisini görüyorlar orada ve ailesiyle birlikte hem tatlı yiyorlar hem de bir sosyal yaşamın bir etkinliği yapmış oluyorlar burada. Şöyle bir durum var. Şimdi iki amcam, babam dükkanda müşterek ortak olarak işi sürdürüyorlar. Babam Mazlum ise müşteri ilişkileriyle daha yakın olduğu için insanlar daha çok onu tanıyorlar. Bir yere giderken nereye gideceğiz? Mazlum'a gidelim tabiri kullanılıyor daha çok. Ondan sonra aile de geniş olduğu için Mazlumlar yakıştırması yapılıyor. İsim oradan dönüyor. Bu işletmeyi ikinci, üçüncü kuşak olarak devam ediyoruz. İki tane benim kızım ve bir yeğenimiz, aynı zamanda o yeğenimiz mutfakta kendisi yetişti. Üretimden sorumlu oluyor kendisi. Her şey burada üretiyor. Bu ürünlerimizin bir özelliği bizim tamamen geleneksel usullerle yapılıyor. Her şey doğal. Kesin hiçbir katkı maddesi kullanılmıyor. Aynı dedelerin yaptığı usulden taviz vermeden o geleneksel tatlıyı yapmayı sürdürüyorlar. 40'lı. Belki de daha eski olabilir. 40 diye ben hatırlıyorum. Gittim demek ki kafamda şey yapmış. Kurumsal etik güneşi kaldı. Bir şey yapamadım.